Evet, kulak burun boğazla ilgili hepimizin muzdarip olduğu konulara değinmeye devam ediyoruz. Bunlardan özellikle bu mevsimlerde en sık gördüğümüz konu başlığımız geniz akıntıları. Geniz akıntıları her zaman bir hastalık mıdır? Hayır. Geniz akıntıları aslında bütün insanlarda olan bir vücudun savunma sistemi, aslında fizyolojik bir çalışma mekanizması. Kimi zaman bu geniz akıntısının farkındalığının artması, kimi zaman bu geniz akıntısının miktarının artması ve tabii ki kıvamının artmasına bağlı olarak insanlarda bir takım problemlerle birlikte bunu fark edebilme ve bununla baş edebilmek için bir takım çözüm çareler aramak üzerine bize başvuruyor. Geniz akıntıları bahsettiğim gibi tabii ki bütün insanlarda var ama özellikle alerjik dönemlerde bu geniz akıntılarının miktarının arttığını biliyoruz. Çünkü vücut alerjenle karşılaştığı zaman kendi savunma mekanizmasını birazcık daha şiddetlendirerek bunların başında akıntıyı gündeme getiriyor. Bir anlamda yıkama mekanizması yapıyor aslında. Fazla bir akıntı kişide geriye doğru akıntının oluşturduğu öksürük ve boğazda gıcıklanma hissiyle devam ediyor. Ve tabii ki kıvamı artarsa, ki kıvam artışının en büyük sebebi de hepimizin muhakkak yapması gereken su içme miktarının az olması, sigara kullanımı muhakkak ve çalıştığımız ortamdaki tabii ki toz, toprak vesaire ile alakalı olarak bu kıvam artışı da kişilerde ciddi anlamda nefes darlığı ve hatta akciğerlerden kaynaklanıyormuş gibi bir balgam şikayetiyle bize başvurabiliyor. Çözüm nedir? Çözüm tabii ki alerji varsa alerjiyi tedavi etmek, sinüzit varsa sinüziti tedavi etmek. Bunların dışında da hafif bir geniz akıntım var ve bunun farkına vardım ben. Bu dönemlerde hissediyorum ama ilaç da kullanmak istemiyorum diyen hastalarımıza önerebileceğimiz en güzel şey tabii ki sıvı tüketimini artırmak. Sıvı tüketimini artırılmasının çok basit bir formülü var aslında. 30 kilograma 1 litre, ki 1 litreyi de 4 bardak olarak alınız lütfen. Bu hesapla yaptığınız zaman günlük ortalama bir insanın 8 bardak su içmesinin uygun olacağı kanaatindeyim.